Hepinize tekrar merhabalar arkadaşlar. Hem hayatıma hem de kitaplığıma hoş geldiniz yeniden. <laughs> Güzel bir açılış yaptım. Bugünkü videomda sizlerle böyle biraz sakince, yavaşça neden kitap okumamız gerektiğinden, benim neden kitap okuduğumdan, günün hangi saatlerinde daha verimli kitap okuyabileceğimizden bahsedeceğim. Çünkü son zamanlarda bunlar sizden çok fazla gelmeye başladı bana soru olarak ve ben de fark ettim ki bu otuz gün boyunca otuz video paylaşma meydan okumamın arasında bunları biraz göz ardı etmiştim. İşte yok şu konuyu anlatacağım, yok şu konuda paylaşım yapacağım, yok şu olayı anlatacağım falandı filandı derken yeni içerikler, yeni konular, motosiklet, farklı kitaplar falan filan. Bir süredir sanırım ben neden kitabı okumamız gerektiğiyle alakalı sizlere benim neden kitap okuduğumla alakalı bir paylaşım yapmamışım bir süredir. Aslında her videomda bundan ince ince ufak ufak bahsediyorum ama artık tek bir videoyu komple buna ayırmak istedim. Hem biraz sakin sakin sohbet ederiz birlikte, hem sizden gelen soruları cevaplarım, hem de biraz kitaplığımda sizleri misafir ederim diye düşündüm. Hı, bakalım, bence güzel bir video olacak.
Kanalıma abone olun. Videoyu da beğenin.
Konumuza geçiş yapmadan önce sizlere uyarmak istiyorum. Bu video son derece kitap okuma isteği uyandırabilir. <laughs> Kitaplığımdan da anlayacağınız üzere son zamanlarda o kadar yoğun çalışıyorum ki son zamanlarda şu otuz gün boyunca otuz video paylaşma olayımdan dolayı böyle artık kitaplığımı düzenlemeye bile zaman bulamıyorum maalesef. Hatta bakın daha yeni videolarını çektiğim kitapları buraya biraz yığmış durumdayım. Henüz daha okuyamadım hatta buradaki çoğu kitabı ama inanın içimde o kadar büyük bir heyecan var ki bir an önce tekrar şu kitaplara sarılmak için. Şu otuz gün boyunca otuz video paylaşma olayını bitirip tekrar böyle zamanımın büyük bir çoğunluğunu kitaplara ayırmayı büyük bir heyecanla bekliyorum ya. İlk olarak şundan bahsedeceğim. Günün hangi saatlerinde daha verimli kitap okuyabileceğimizden ve benim günün hangi saatlerinde kitap okuduğumdan. Şimdi beni aranızda Instagram'dan takip eden bazı kişiler biliyordur ki ben genelde sabahları günün ilk saatleriyle güneşin ilk doğduğu saatlerde kitap okuyorum. Çünkü ne kimse var etrafta ne ses var, hiçbir işim gücüm yok. Daha doğrusu benden saat sabahın altısında bir şey bekleyen birisi yok. Barney haricinde tabii ki. Çünkü Barney benden her zaman günün her saatinde yemek bekliyor. <laughs> Barney gel. Gel gel gel. Bak uyumuyorsun, gel buraya. Son videolarımda hiç çıkmıyorsun kameraya. Gel buraya. Gel şöyle. Gel. Gel, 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 gel. Gel, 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 gel.
Ne yapıyor? Ne yapıyor? Ne yapıyor? Ne yapıyor? Bak bak bak. Kim var burada? Bak bak bak. Hı. Hı. Kim var kamerada? Ha? Bak karşıda kim var? Tamam hadi git. Canım benim. Oyna değil bak bak kedi ne yapıyor. Aferin sana. Bu tatlı bir aradan dolayı sizlerden özür diliyorum. Konumuza devam edelim. Şimdi tekrar konumuza devam edecek olursak, günün ilk saatlerinde uyanır uyanmaz her sabah yaptığım o öncelikli işlerimi yapıyorum. Bunlar nelerdi? Kendime hedeflerimi hatırlatmak, birkaç bardak su içmek ve kendimi güne başlatabilmek için ilk kahvemi hazırlamak. <laughs> İlk kahvemi hazırlamak için kahve tezgahıma gelince işte bir önceki gün yorucu ve yoğun geçtiyse daha sert bir kahve hazırlıyorum bu sabah için. Eğer güne daha sakin başlamak istiyorsam daha yumuşak bir kahve hazırlayıp kahve bardağımda elime alıp kitaplığıma doğru geliyorum. O gün ne okuyacaksam okumam gereken kitapların arasından henüz okumadığım kitaplar arasından bir kitap seçip ardından kitabımı kahvemin yanına alıp ya masama oturuyorum ya da işte koltuğuma, balkona bir yere, rahat bir yere kuruluyorum. Ama kesinlikle bir daha uzanmıyorum çünkü kendime biliyorum ki eğer tekrar yatağa yatarsam vücudum beni uyumaya zorlayacak. Ardından kahve ve kitap, kahvenin o kokusu, kitabın o kokusu, ikisinin birbirine böyle harmanlanmış bir halde sabahın ilk saatlerinde henüz daha böyle uyanır uyanmaz burnunuza çarpması, sizi kendinize getirmesi hem bilincinizi açıyor kahve, hem vücudunuzun bir parça ayılmasını sağlıyorsunuz kahve ile, hem de bilinçaltınıza günün ilk öğününü çok kaliteli bir şekilde vermiş oluyorsunuz. Nasıl ki uzmanlar kahvaltı yapmadan dışarı çıkmamamızı söylüyor, nasıl ki uzmanlar kahvaltının günün en önemli öğünü olduğunu söylüyorlarsa işte kitap okumak da bence bu şekilde. Ya çünkü henüz daha yeni uyanmışsınız. O telefonu falan bir kenara bırakıp kesinlikle sosyal medyaya falan hiçbir şekilde giriş yapmayıp günün ilk saatlerinde gözünüzü direkt kitapla açarsanız yazarın size vermek istediği şeyleri henüz daha dinçken, dipdiriyken, böyle tüm algılarınız açıkken okursanız ve bu şekilde güne başlarsanız inanın gününüz çok daha başarılı geçiyor. O gün ne yapacaksınız? Ders mi çalışacaksınız? Motor mu süreceksiniz? Partiye mi gideceksiniz? Her ne yapacaksınız yapın. İnanın o günden çok daha fazla verim alıyorsunuz. Çünkü günün ilk saatlerinde kim bilir kimle hayata başlamışsınız? Kimle sohbet ederek başlamışsınız? Belki de Cemil Meriç'le başladınız güne. Belki de Paulo Coelho'yla başladınız güne. Ya da bu sefer sabah güne Irvin Yalom'la sohbet ederek başlamak istediniz. Bunların hepsi sizin elinizde. Yani bunları yapmak için kilometrelerce öteye gitmenize gerek yok. Yepyeni dünyalar tanıyabilmek için yepyeni yolculuklara, hiç daha keşfedemediğiniz o patika yollardan yeni keşiflere çıkmak için gerçekten çok fazla uğraşmanıza gerek yok. Bunların hepsi nereden baksanız beş liradan başlayıp otuz kırk liraya kadar değişen fiyatlarda satılıyor her yerde. Elinizin ulaşabileceği her yerde. Hatta parayla almak bile zorunda değilsiniz. Etrafınızda illaki halk kütüphaneleri vardır. Ya da fiziksel olarak bir kitaba erişiminiz yoksa, çok zorda kaldıysanız bir akıllı telefonunuzun yardımı ile bile internetten P D F olarak herhangi bir kitabı ücretsiz olarak okuyabilirsiniz. Çünkü şu anda çoğu kitabın zaten P D F'i internette ücretsiz olarak yüklü. Oh!
Vay be, son söylediğimi söylerken, son cümlemi söylerken sanki biraz atarlandım ya, niye kitap okumuyorsunuz diye. <laughs> Serdar Kuzuloğlu'nun çok güzel bahsettiği bir şey vardı. Sanırım gençlerle alakalı bir konferans yaparken Zorlu Center'da orada bahsediyordu bu cümlesinden. Diyordu ki bu kitapların fiyatları diyor aşağıda satılan bir hamburger menüyle eşdeğer diyor. Ama diyor bu kitaplardan alacağınız o haz, o duygu, o tecrübe tüm yazarların on yıllarca birikmişlerinden oluşmuş ve eserler paha biçilemez bir şey diyor. Aynı fiyata sadece gidip aşağıdan bir menü alabiliyorsunuz diyor. Ama diyor uzak duruyorsunuz yine de diyor bu kitaplardan. Neden diyor. Evet. Bu konuşması beni çok etkilemişti. Henüz daha kitap okumaya başlamadığım zamanlarda bu videolarını izlemiştim. Ve sanırım benim şu anda bu derece fazla kitap okumamdaki en büyük etkilerden birisi Serdar Kuzuloğlu'dur. Gerçekten ona çok şey borçluyum. Onun anlattığı şeylere, tecrübelerine, bilgi birikimine, bize tavsiye ettiği her şeye. Oh, vay be. Bazen böyle o kadar hissiyatlı söylüyorum ki size anlatmak istediğim şeyleri, cümlelerimi. İçimdeki böyle nefesimin tükendiğini hissediyorum ya. Bu kesinlikle benim en içten gelen duygularla size aktarım yaptığımı hissettiriyor bana. Çünkü gerçekten yoruluyorum bazen. Şu anda o anlardan birisi. <laughs> Gidiyorsunuz yirmi liraya bir kitap satın alıyorsunuz. O kitabı yazan kişinin senelerce biriktirmiş olduğu anılarından yola çıkarak yarattığı o evrene yolculuk yapıyorsunuz. Söylesenize bunu başka nerede bulabilirsiniz? Ben şu an yeni dünyalar keşfedebilmek için kitaplar haricinde farklı farklı yollara çıkabilmek için motoruma biniyorum, bir anda yola çıkıyorum. Motoruma biniyorum, çeşitli hazırlıklar sonucunda işte kaskım, montum, giysilerim, yanıma alacağım işte ne bileyim yiyecektir, çadırdır, başka bir şeydir. Bu şekilde yola çıkıyorum ve genelde hazırlıklarım ciddi anlamda uzun sürüyor ve yola çıkmadan önce beni yorabiliyor. Ama şu an ne yapıyorum? Bu kitaplar sayesinde bu motorla çıkacağım yolculukların aksine evimde oturduğum yerden, koltuktan sadece bir kahvenin eşliğinde, sadece kitabın yanına bana eşlik edebilecek sıcak, tatlı bir kahvenin yanında birbirinden farklı, birbirinden efsane ve şu an yaşadığımız dünyadan çok çok farklı dünyalara yolculuklar yapabiliyorum. Bunun için gidip bir rokete binip uzaya çıkmama gerek yok. Bunun için farklı bir cihazla paralel evrenlere de geçiş yapmama gerek yok. Zaten bu kitaplar bana paralel evrenleri sunuyor. Zaten bu kitaplar bana yazan kişinin dünyasını sunuyor. Çünkü inanın her insan farklı bir dünyadır. Ben buna inanıyorum. Her insan kendi bakışıyla dünyayı şekillendirir. Benim şu an dünyayı gördüğüm açıyla sizin dünyaya baktığınız açı çok farklı olduğu için benim kafamda kurguladığım dünyayla sizin yaşadığınız dünya eminim çok farklıdır. Hatta otursak, karşılıklı bir sohbet etsek, hepimiz elimize birer kağıt kalem alıp kafamızdaki o dünyayı gördüğümüz kadarıyla çizmeye çalışsak inanın ortaya çok farklı şekiller çıkacak. Kimininki kare, kimininki yuvarlak, kimininki tepsi gibi, kimininki ise bomboş, sadece sudan oluşuyor. İşte bu dünya tavsiyelerimizin arasındaki farklar kendimizi ne kadar çok geliştirebildiğimiz, kendimizi ne kadar çok hayata adapte ettiğimiz ve kendimizi ne kadar çok hissedebildiğimizle alakalı. Ve bunun da kesinlikle en iyi yolu, en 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 ama en iyi yolu sadece kitap okumak ya. Sadece kitap okumak. Başka hiçbir şey değil arkadaşlar. Başka hiçbir şey değil. Şu an ben Karşınızda bu şekilde bulunuyorsam, bu cümleleri böyle rahatça size kurabiliyorsam ve şu an bu hayatı yaşayabiliyorsam, yani şu an kendime kurmuş olduğum hayatı sadece kitaplardan dolayıdır ya. Sadece iki sene önce kitap okumaya başlamam sayesindedir. Çünkü kitap okumaya başlayarak artık bilinçaltımı o kadar iyi geliştirebilmişim ki, tabii ki henüz daha çok geliştireceğim ama ilk kitap okumaya başladığım zamanlara göre artık kendimi bazen tanıyamıyorum ya. O kitap okumayan çaresiz, aciz, yıkık Burak'a göre şu an aynaya baktığımda kesinlikle çok daha güçlü birisini görüyorum ve bu bana son derece iyi geliyor. Hatta artık etrafıma bile baktığımda, yaşadığım ortama bile baktığımda bunu iliklerimde hissedebiliyorum ya. Başka bir söze gerek yok. Oh, benim nefesim tükendi ya. Vay be, bence güzel bahsettim. Eğer hoşunuza gittiyse bu video, bunun gibi yine farklı bir sohbet konusu istiyorsanız veya kitaplar hakkında sadece böyle biraz boş yaparak, biraz havadan, biraz sudan ve biraz da kendimden bahsederek size paylaşımlar yapmamı seviyorsanız lütfen bunu yorumlarda belirtin ve ben de bunun devamını getireyim çünkü benim çok hoşuma gitti. O halde desteklerinizi, yorumlarınızı ve beğenilerinizi bekliyorum. Bir sonraki videomda da görüşmek üzere diyorum size. Kendinize iyi bakın.